Herkese merhaba arkadaşlar.
Neva abla sen de Duygu.
Arkadaşlar bugün sizlerle beraber E S oynayacağız. Arkadaşlar yanımda Neva ablam da var. Hoş geldin Neva abla.
Hoş bulduk.
Neva abla beraber beraber birleşip oynayacağız.
Tamam.
Hemen E S'e girelim.
Kodu sana ben söyleyeceğim. Zor mu oynayalım, normal mi?
Ya abla kolay oynasak. Kolaydan normale gidelim.
Kolay yok, normal var.
Neden?
Sena da istiyordu sulu börek.
Kolay bu modda yok, bilmiyorum. Normal oynayalım o zaman.
Suyu şimdi bunu ayrı koyalım, şeyi ayrı koyayım ya.
Normal.
T B Z.
Ellerini yıka.
Ben yeni giriyorum.
Hmm.
Canım ablam.
Çınar ellerini yıka, ablam sinirlendirme.
Hemen.
Banyoda ellerini yıka.
Bakayım. Anahtarın yok ya, anahtar al.
Kaka bırakmadın değil mi orada? İyi, aferin oğlum.
Öyle. Arkadaşlar, arkadaşlar bir saniye bekleyeceğim.
Mehmet amcanın cenazesi
Hemen anahtarı alıp geliyorum. Arkadaşlar anahtarımı aldım. Şimdi kodu gireceğim. Söyle ne var kodu?
T B Z
İrem koyman gerçi değil mi? Halacığım otur da koydum ben sana.
H B Z.
Y W.
Ona söyleme anne, ona söyleme.
Git. Geldim.
Bak sen oğlum yaprağı.
Arkadaşlar beraber oynayacağız.
Şimdi benden habersiz bir yere gitmiyorsun. Sana mesajlar atacağım oradan.
Sen yumuşak seviyordun ya, sana şunu.
Nasıl el sallıyorsun?
Geçti artık o giyişleri de.
Senin Allah. Kes sesini İrem, bela okuyup durma. Yeter. Güzel dediğin tabak kaldır. Aytuğ böreği istiyor musun? Sus İrem.
Yok hala gerek yok.
Aytuğ diğer odaya gir.
Testere.
Buradasın değil mi?
Yok yok gel.
Çekil.
Nerede bir tane bakayım mı?
Ne? Bak istiyorsan. Burada değil ama. Alt katta geliyor, geldi geldi geldi. Sakın, sakın çıkma. Geldim.
Anne gavurluğu aynı benim kızlığım.
Geldi.
Hadi oturun da yiyin artık. Ne istiyorsun?
Nerede baksana be. Dur senin şu bir tane varmış bak. Üst katta ya.
Babam nereye koyacağım?
Aytuğ alt kata inemez. Alt katı, alt kat görevi sana geçti.
Evet. Abla alt kata sen gidersin. Ben üst kata toplarım.
Hayır oraya niye vermiyorsun? Dur da baba yanından koyayım.
Derken sen hepsini almışsın.
Dur üst kata çıkmam gerekiyor benim. Onu da üst kattan orta kata getirmemiz gerekiyor.
Ne koyayım?
Abla ikimiz de üst kata gideriz toplarız ya.
Siz şunları alın o zaman, nasıl koyayım?
Abla senin oraya geldi.
Sen oturup da yesene halam sen.
Geldim.
Lu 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 lu.
Şimdi sakın çıkma.
Bir tane o kapıdan bakayım mı?
Bakma. Ölürsün.
Bir saniye geri gitti. Üst kata gitti ya. Üst katta.
Yeter zıpla. Vallahi ödüm koptu.
Benim bütün şeyim bitti. Reklama.
İrem sen tabak mı alacaksın şey mi?
Reklam izleyeyim mi?
Ben bakarım. Kaç diyor, geldi.
Baba sen tatlı yiyecek misin?
Geldi. Sakın çıkma.
Ab Abla ben şeye bakayım mı?
He.
Reklam alacağım da.
Tamam.
Yok yok bakma.
Beraber mi bakacağız?
Yok ben bakarım.
Abi şunu açayım.
Ya.
Gene üst katta ya. Artık onu takip edeceğim ya.
Getir de açayım getir.
Açtım.
Ver abi açayım.
Açamamışsın işte. Ver şunu.
Ben açayım mı? Ben çok seviyorum açmayı.
Elini kes.
Geliyor sanırım. Geldi. Aytu geldi, bu sefer aşağı kata gider.
Aytu Aytu. E'steki adamın Es, adamın E'si soda tekleme.
Bakıyorum.
Adam ne yaptı biliyor musun E'steki?
Alt katta.
E'steki böyle şey tuttu, sonra altından tuttu, sonra da bastı, tekledi.
Abla geliyor.
Ben yukarıdayım zaten.
Şöyle mi?
Sen neredesin?
Tutun altına.
Aferin aferin. Hemen odaya gir.
Öyle. Tutsun.
Gir. Of.
Evet.
Çok gerildim değil mi?
Anne ben de istiyorum böyle.
Testere vardı, ışınlanayım mı?
Ne istiyorsun? Hani azıcık susun oğlum ne olur.
Dur. Işınlan ya da ışınlan.
Ben veririm sana.
Beni bekle ama.
Ya kaşır bu diyor.
Bırak anne bırak da yesin ya.
Ama dudi dudi du du du.
Bırak da yesin.
Nereye giderse? Aşağı gidersen ben aşağı toplayamam.
Ver ben ben. Maybe ben çıkam.
Ben aşağı geleceğim. Sen orta kata ışınlandıysan orta katta kal.
Maybe ben çıkayım ya. Biraz ben çıkayım ya.
Orta katta.
Tam orta katta kal.
Yatak odasında.
Ya ben çıkayım. Çok iyi oldu. Ya biraz ben takayım bir şey yap ya.
Çınar başka ne istiyor?
Orta katta mı?
Orta katta evet.
Hiçbir şey istemiyorum sadece.
Abla üst kata geliyor.
Ya burada burada ne gelmesi?
Üst kata geliyor.
Çok gerildim. Bir tane daha yaprak yiyeyim.
Bak börek sıcak olabilir tamam mı?
Alsana yapraktan.
Ya çok sert, ben yiyemiyorum o kadar.
Şu dağı kıyma.
Yaprak mı Yaprak sert.
Hı hı. Evet, biraz sert.
Yaprağın bazıları şey olmuş, lapa olmuş.
Pirincin içi şey olmuş.
Çok olmuş.
Sertleşmiş dolapta.
Dolapta mıydı?
Evet.
Abla alt katta.
Ne bekliyordu?
En alt katta mı orta katta mı?
Abla durdu, ben oradakileri almadım. Oradaki dolaplardan alamadım. Üst kata git.
Aman boş ver.
İlk misafirimiz sizsiniz.
Çorbalar.
Vallahi bugün bir ekmeğim var.
Neredesin? Buradasın değil mi? Aferin, burada kal.
Bugün de gezmeye çıktım.
Lo lo lo. Abla bir tane göze bassana ya.
Bir dakika, o gelir birazdan. Sabretmen gerekiyor. Aytu bütün şeyini harcayamazsın gözüne.
Aytu attığın gole bak.
Benim bir tane kaldı.
Aytu attığın gole bak.
Kazanacağım.
Uy.
Aytu.
Lo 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 lo. Lo lo.
Hı, geldi sabun.
Gel. Hı?
Yaprak yenmez hale gelmiş ya.
Şimdi daha gelmiş. Tamam tamam öyle yapmayayım.
İçeridekilerden nasıl acaba?
Nerede bir tane baksana.
Ya. Gel. Çınar ben kazanmadım ki.
Orta katta şu an hala.
Gel gel gel.
Sen de canım sıkma. Yarım kilo al da bunların bakalım ama.
Oo.
Anne, anne yok ya.
Abla bir tane geriye gelsene. Bana bak.
Beslen değil ki normal.
Bana bak.
Sen kazandın.
Bana bir tane baksana.
Sivaslılar için öyle hamur falan.
Ne?
Şerbet yemiyor.
Üst katta.
Şerbet yemiyor aslında.
Sen orada kalıyorsun.
Neden?
Biz işte kurslarda bunların eğitimini veriyoruz.
Ölebilirsin çünkü.
He, kazanmak için ben gireyim.
Bunu basıyorsun elinde, ondan sonra bir de tepsini alıyorsun.
A- abla orta katta.
Bir tarafı pişiyor, bir tarafını kaydırıyor, öbür tarafını
Bana ne?
Senin oraya gelecek.
pişiriyor.
Selamla karşılarım ben onu.
Çınar el hareketi çekme. Lop diye çekiyor.
Biraz biraz Biz salona çekiyoruz.
Ama böyle yükselecek mi?
Hala orta katta.
Bir tane kaldı lan zaten.
Abla alt kata geldi.
Böreği ben yaptım. Nasıl olmuş?
Bir tane kaldı, bir tane.
Onu da yukarıdan alacağım.
O aralarda börek yapacağım diyor.
Alt katta.
Orta katta.
Söyleyeceğim.
Tam bir oturuyorduk Arife'yle.
Orta katta.
Söylemiyorum.
Ne yapayım?
Ne böreği dedim, tandır böreği. Gerek yoktu. Çeşmeye telefon açtım. Abi börek aynı. Eve
Bak ne
Arkadaşlar
geçerken alacağım.
yapacağım.
bu arada sekiz dakika olmuş.
Neredesin ki diyor. Çamber'de
Buldum,
Çıkışı bulun ve kaçın.
diyor.
buldum, buldum, buldum.
Böreği getiriyorum diyor.
Orada bekliyorsun beni.
Bir aradı getirdim. On dakika sonra kapının önündeyim diyor.
Allah ben geçemiyorum.
Kim diyor lan ne adamsın diyor. Böreği bile buraya getirsin diyor.
Neden?
İkimiz beraber kaçacağız çünkü. Birlikte kaçın diyor.
Ha.
Sadece sen kaç demiyor.
Çıkışı bulun ve birlikte kaçın.
Şey gezdiğimizde.
Lölü. Hop. Ben Çınar.
Bekle şimdi. Bekle, sakın çıkma.
Herkes var ya
Lo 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 lo.
Onun en üst kata gitmesi gerekiyor.
Mirem.
Orta katta.
Ne
Nereye gidiyor?
Üst katta.
Faik abi dedi, Faik abi.
Alt katta lan.
O dedi, halaların içinde, damatların içinde en uyanık, en akıllısı o dedi, ona soracak dedi.
Uydurma.
Seni öyle titriyor mu? Bir tane baksana.
Nerede gördün ki Sunay abi?
Niye geldi?
Dur.
Bugün mü?
Dün, dün, dün.
Kaban yarın Gülnaz abla gelir.
Arkadaşlar bu arada abone olup like atmayı unutmayın.
Nasılsa ben sana.
Ya Aytu gerçek video çekiyormuş gibi.
Faik abi Aynı Faruk'un dediği
Evet, gerçek video çekiyorum.
Orta katta.
Hani lan?
aynı Faruk'un dediği gibi yirmi üç sene olmuş.
Ha.
Nerede Gülnaz?
Arkadaşlar bu arada abone olup like atmayı unutmayın.
Lan manyak daha bu sene geldi be ya şuralara.
Sizlerle beraber daha
Orta katta.
Geldi mi ya Gülnaz?
O evlendi gitti daha yeni geldi.
ne yapmamla beraber daha çok video istiyorsanız
Hiç mi gelmedi?
Üst katta.
Hiç gelmiyordu.
abone olup like atmayı unutmayın.
Aytu çık odadan.
Bizim düğünümüz olmadı, bir şeyimiz olmadı, haberimiz olmadı.
Neva'nın yüzünü isteyenler yüz like atsın.
Kim geldi düğünümüze?
Aytu çık odadan.
Çıktım.
Bilmiyorum.
Çabuk.
Bugün
Kazandık.
Yes.
Çek.
İzinle bakacağım yarın onu ben.
O modu ben de kazanırım.
Eğer eğer istediğimiz gibi bir like gelirse arkadaşlar zor modunu çekeceğiz.
Aynen ben onu
Vallahi kabus modunu da yaparız arkadaşlar.
gittik ya oraya.
Kaos var mı ki?
He? Kabus.
Hatta kızının nişanı var. Ormanda
Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Daha çok video için abone olup like atmayı unutmayın. Bugünlük videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.